Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ne oynasak? Bugün sizlerle birlikte PUBG oynuyoruz. Evet arkadaşlar, giriyoruz şu an. Kullandığım uygulamanın ismini merak ederseniz adı X Recorder. Bu uygulamadan siz de video çekebilirsiniz. Zaten az kişi izleyecek videomu da neyse. Ben kendime söyleyeyim. Yüz kamerasına. Evet arkadaşlar. Sonunda bunu yaptım. Zoom atabiliyoruz mu lan bunları? Neyse, zoom atmasak da olur arkadaşlar. İndir ya. Ne kadar olmuş? Bir dakika. Ödülleri falan alak bizde. Evet, al artık. Hı. Bunlar vardı. İnşallah şansıma güzel şeyler. Bunu istiyorum. Epic köyü istiyorum ben. Neyse. Gene bunları verdi. Bu ne lan? Neyse arkadaşlar. Biz oyunumuza bir başlayalım. Böyle bir oyuna girecekseniz tabii ki de şey almalısınız, pompalı. Marketten hemen pompalı alın. Mesela S12K en iyisi. Onu aldığınızda zaten oluyor.
Bismillah. Oğlum mavi mumya mı o? Lan adam hile. Ne yapıyorsun? Ne alsam ne alsam. DBS ya. 300 ma nereden buldun? Aa, oradan. Tamam, sorun yok, sorun yok. Buna da şöyle bunu alayım ya. Neyse, M24 doldur. Burada pusalım arkadaşlar. Keskin nişancıyla kafalarını patlatacağım. O nasıl vurdu lan beni? Çok güzel ya. Keşke benim de mavi mumyam olsa. Çok güzel. İlk kilimizi aldık. Ben niye giremiyorum? Görünmez blok koymuşlar. Kaç kaç kaçtık kaçtık. Okey, çok iyi. Tamam, dur dur dur, ölmeyeceğiz. Hı. Yeter ama ya. Kafanızı göstermeden yapamıyorsunuz değil mi? Adamın yanından geçti. Dur kafasından vurayım bunu. Aklı başına bununla gelsin. Dur bir dakika. Lazer doldur. Lazer doldur.
Aa, zoom atabiliyor musun? Evet arkadaşlar. Sakin oluyoruz. Burada vururlarsa hile olduğu anlaşılır. Ona gerek duymadığımı şimdi anladım. Bunu alacağım. Bıçağı nasıl alacağım? Ben bıçağı alamıyorum. Vermemiş ki. Lan vermiyor. Neyse arkadaşlar, biz M4'ümüzü alalım. P90 mı alsam ya? Ya ben bunu alacağım. Bu iyiydi. Lan alsana M249'u. Tamam, güzel. 3x. Çok güzel. Şu text blok yazısı olmasa iyi olacak da. Hadi. Hadi. Bir yapsam olacaktı. Tamam. Aha sen yandın. Aa, ana oha. Oha oha. Yuh. Ne? Lan kafamı göstermedim ki ben. Kafam böyleydi. Gözükmüyordu. Arkadaşlar böyle durumlarda pompalı gerekiyor işte. Bakın hatta böyle pusarak da güzelce alabilirsiniz. Yat aşağı. Türk kıyafeti güzelmiş ha. Lan nasıl bir şey bunlar? Pusmuşlar. Evet arkadaşlar, bu maçı kaybettik. Çok bariz belli.
Lan niye bayılmıyor bunlar? Oha. Bomba attı. Ya sabır Allah'ım ya sabır. Şu bıçağı onlara atmam lazım. Tamam tamam. Dışarı çıkmamayın. Aa, bir dakika. Al işte ya. Böyle pusanlar olmasa olacak da. Ne? Royal Pass mi yükseldi? Hı, yanlışlıkla çevirdim lan. Bir dakika. Çember. Heh, daha iyi. Görüşürüz arkadaşlar. Videomuz burada bitmiştir.